Hop. Hop. O abi ne olduğunu gördünüz mü? Ne olduğunu gördünüz mü? Anladınız? Oha, şaka gibi. Anladıysanız başa bir daha bakın. Kafa adam flash attı. Ben burada kafamı oynattım yani. Fazla CS oynuyor. Fazla CS oynamanın zararları. Merhaba millet. Bugün görmüş olduğunuz gibi Overwatch'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Overwatch'un sanırsam 8. bölümü ya da 9 olması lazım. Bu aralar hala oyun düşünüyorum. O yüzden hani bildiğimiz şeyleri çekmeye devam ediyoruz. Onun dışında Overwatch zaten güzel oluyor, zevkli oluyor. Umarım böyle şey gelir artık, hackini falan gizlemeye çalışır da böyle geçen videodaki gibi bariz olmaz. Eğer o videoyu izlemediyseniz hani kanaldan bakabilirsiniz. O videoda bayağı adam bayağı bir şekilde hackini bariz ediyordu. Efsane bir şeydi yani, öyle hack görmedim. Şimdi umarım biraz daha hani karar vermesi zor bir şey gelir. Hadi bakalım. Ve her video dediğim gibi bana bu videonun altına yorum olarak oyun serisi önerebilirsiniz. Gerçekten önemli benim için. Oyun 12-3 gerideler. Aa, bir dakika, gerideyken report edilmiş. Gerideyken report edilmiş, ilginç. Herhalde çok efsane bir atış falan yaptı, karşı takım sinir etti. İzliyoruz. A-Long'a doğru gidiyor. Gayet normal bir şekilde çıktı. Koşuyor. Arabaya hiç bakmadı bile. Orada öldü. Tamam. Allah Allah. Bir saniye. Pause. Hop, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ses şey olmuş mu diye baktım da. Sesi fazla açık mı diye. Of. Hadi be. O neydi öyle? Bir dakika. Short'ta adam var. Oo kardeş, bir saniye. Bir saniye lütfen, bir saniye. Bir saniye, bir saniye. Bir saniye. The fuck? O neydi öyle? Biraz daha izleyelim. Biraz, biraz daha izleyelim. Eğmek bana hiç gelmiyor. Eğmek var mı falan diye merak ediyorum böyle. Hep voley kaçıyor insana genelde. Çoğalt. Oo, güzel vuruyor. Kafayı vurmadı yalnız. Kapıdan olduğu için öyle. Bak kafa attı. Görüyor musunuz? Kafasına yaklaştırıyor. Yine kafa. Kafasına yaklaştırıyor. Aha, kaydı, gördünüz mü? Değişik bir şekilde kaydı nedense ekranı. Şey yapıyor yani, hani eğim zaten var. Adamın kafasını iyice yaklaştırıyor ki şey olsun hani. Hackini gizleme yolu ama iki el önce çok belli etti yani. Azıcık gizleyin belkiniz valla. Nice. Şimdi kafa atmadı ama. Biraz dikkatli izlemek istiyorum. Bir kafa atıyor, bir kafa atmıyor. Yanlış karar vermek istemiyorum.
B'yi ele geçirirler. İki adam kaldı. <laughs> Eğer kesin bir şeye karar veremezsem videoyu durdurup izleyeceğim. Adam tünelden geliyor. Windows'daki düştü. Bunda da biraz şey oldu. Shift 2 miydi? Yavaş gidiyor mu? Aa, gidiyormuş. Şöyle geri gelebilir mi? Gelemiyor değil mi? Neyse, adama gelmeden önce bir yavaşlatalım bakalım. Ha, güzelmiş bu. Adama geleceği sırada. Aa, tamam, çok iyi. Hah. AWP ile aim çalışıyor mu bilmiyorum ama. We are falan. A, G. <laughs> Kendimi yavaş çekime kaptırdım şu an. Fire in the hole nigga. Hops. Bununla efsane şey yapılır ha. Wow. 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 <laughs> Dırım. Efsane vurdu be. Ben iyice oyun oynamaya başladım. Şey yapılmaz mı bundan, çok güzel. Montaj. Zaten öyle yapıyordur kesin de. Dur, dur. Biraz hızlandıralım. Adam öldü zaten direkt. Hızlandırıyoruz. Biraz daha izleyelim. Tamam. AWP'si var ya. AWP'yi bir bıraksa. Şu an bir şey yok yani. <clears throat> Devam ediyor. Voleki olduğunu sanmıyorum. Voleki zaten yok. Varsa aim var. Oh. Öldü bu sefer, yemedi. Ops. Pardon, ses geldi şeyden. SSG ile vurdu. Aha, bir dakika, SSG'de. Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Gördünüz mü? Adamın kafasına atmadı ki. Nasıl kafasına gitti? SSG'de demek ki kafaya çalışıyor yani. SSG trigger mı diyorlar? Var yani. Evet, izliyoruz. Bir dakika. Aynen, bu da kafadan. Adamda aim var abi, var. Aim hack var adamda. Eğer bu adam aim hack yoksa. Bakın bak. Bak. Öldü. <laughs> Gerizekalı. <laughs> Ben de bakın bakın diyor. Bak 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 öldü. Falan oluyor böyle. Ay niye? Adamın ölüşünü yavaşça izliyoruz. Bu adamda aim var ya. Eğer yanlış karar verirsem de bana yazın. Hani aim Wallhack'e göre anlaması bence daha zor. Yani nasıl desem. Wallhack, çünkü ben wallhack kullandığım için ben aim hack kullanmadım. Bak.
Kafasının soluna sıktı. Yani belki oyunun şeyidir bu. Hani oyunun kafasına yakın getirince belki kafaya şey yapıyordur ama kafasının sağına sıktı yani. Ona göre soluna da. Bir dakika. City'de zıplayıp vurmayı denese bir anlayacağız da. Şimdi. Short'takini gördü. Short'ta adam var, vursana. Bak bak. Bak. Üstüne sıktı. Harbi kafasına sıkmadı. Bu adam bayağıdır bir kafa atıyor. Bu adamda aim hack var ama wallhack yok. Aim assistance evident beyond doubt diyoruz. Insufficient evidence diğerlerinde bu adamda var ya. Ve bir tane daha yapıyoruz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi geliyorum. Evet, geri geldim. Videoyu durdurmam gerek yoktu. Overwatch şeyi bittiği gibi geri geldi zaten. Evet, bu da videolarda su içtiğim Tupper'ım. Tupper gibi bir şey. Tupper'dan daha iyiymiş. Teyzem Almanya'dan. Almanya'da yaşıyor, oradan gönderdi. Teyzem videoyu izliyorsan sağ ol. Senin sayende hiç susuz kalmadım falan. <laughs> Çok güzel bir şey ya. Markası Alaaddin. İçin. Alın için. Aha, bu arada Overwatch videoları eğer hoşunuza gidiyorsa bu videoya like atmayı unutmayın. En sevdiğiniz video Overwatch. İlginç bir şekilde Overwatch yani Ranked oyunlarından daha zor ve bu arada Ranked'da çok zorlanıyorum. Geçen bir günde 4 oyun üst üste beraber kaldık ve kafayı yedim yani. Hani Legendary Eagle'dayım. Tamam, Legendary Eagle Master olacağım ama bir şey oldum böyle artık, hani kendi seviyeme geldim, yetenek seviyeme. O yüzden çok zorlanıyorum oyunlarda falan. Bayağı odaklanıyorum ama çok saçma salak hatalar yapıyorum. O hatalardan oyunu kaybediyoruz yani. Heyecanlanıyorum falan, flameliyorum. Karışık şeyler oluyor. Öyle yani. Evet. Niye hiçbir şey yok? Taba basınca düzeldi. Heh, düzeldi. Suspect'imiz shift'le açalım, biraz hızlandıralım. Short'tan adam geliyor. Tam normal hıza gitsin biraz. Şu an wallhack varsa soldakileri söylüyor olabilir. Bir tane short'tan geliyor. Aim'i çok sabit adam nedense. Ya ben dediğim gibi ben direkt adama hack gözüyle bakıyorum. Eğer ben bu teorimi kanıtlayacak bir şey yoksa adam hack değil demektir. Hani öyle daha hiçbir şey yapmadan hack diyorsun falan filan demeyin. Short'a baktı, A-Long'a baktı. Vuramadı. Aim yok. Belli olduğu gibi. Ya da daha açmadı. Adam efsane yaptılar şu an adamı. Oo. Wow. Oh, güzel güzel taradı ama ya. Orada sinirlenip reportlamış olabilirler. Hacker piç seni. Sen beni nasıl sprey edersin ya? Dedi. Mid'e doğru gidiyor yakışıklımız.
Hop. O abi ne olduğunu gördünüz mü? Ne olduğunu gördünüz mü? Anladınız? Oha, şaka gibi. Anladıysanız başa bir daha bakın. Kafa adam flash attı. Ben burada kafamı oynattım yani. Fazla CS oynuyor. Fazla CS oynamanın zararları. Şaka gibi ben bildiğin kafamı çevirdim ya. Abi fazla oynamışım bu aralar. Azıcık ders çalışmam <laughs> lazım artık. Adam şu an tünele baktı, üst tünele. Bitti. İki tane city kaldı zaten. Elimi şuradan çekersem güzel olacak. Kamera yüzümü kapatıyor. Soldan adamı vurduğun sesini duydu. Nerede olduğunu biliyor. Windows'dan çıkma ihtimaline karşı oraya da baktı. Yok, bu adamda bir şey olduğunu pek sanmıyorum. Gayet normal oynuyor ama bakalım. Belki griefing falan vardır. Gerçi kazandıkları oyunda niye griefing olsun ki? Belki kapıdan böyle şans eseri vurur. Kimse geçmedi. Kimse geçmiyor adamlardan be. Takımına söylemiştir. Hepsi A demiştir. Takımda aha hepsi E'yi rushlıyor. B'ye gidiyorlar o yüzden. Adamlar rushlamaya devam ediyor. <laughs> Haritaya baksanıza. Oğlum gidin lan koşun B'ye koş lan Mustafa B'ye koş ama. <laughs> Falan ki. Ay. Aha adamlar. Adam niye A'ya döndünüz? Şaka gibi. Takım arkadaşı A'ya gitti resmen. Abi sen zaten A'dan geldin. Adamlar short'tan rushlama ihtimali var ama B olma ihtimali daha yüksek. Düşünmesi lazım. Windows'a bakıyor. Çat. Oo. Bir dakika da. The fuck? Adam geldiğini gördü. Bir dakika o kafa atmasın. Ne oluyor lan? Ya keşke geri alabilsek. Orada adam koşarken ses mi kastı acaba? Abi bir dakika. Wallhack falan mı açtı bu adam? Bana böyle geliyor. Bu adam wallhack falan mı açtı? Wallhack açtı. <laughs> Adam wallhack açtı. Oha. Abi en güzel Overwatch oyunu bu herhalde. Bir hacker ve hackini iyi baş sonradan hack açan birisi gibi bir şey şu an. Biraz daha izleyelim.
Bu mükemmel Overwatch bölümü için videoya like atarsanız çok mutlu olurum. 2 Overwatch yaptık. Şu an 2 dava inceledik ve niyeyse hep Dust'a geliyor. Azıcık farklı map'ler gelsin ya. Onu değiştirebiliyor muyuz acaba? Tamam, sıktı rastgele. Adam şu an duvardan bakmıyor adama. İhtiyacı da yok zaten. Şu an hack'i kapatıyor. Bir saniye. <laughs> Tamam. Adamlar vurduktan sonra. O adam wallhack açtı mı? Ne yaptı ya? Ses mi kastı sizce? Biraz daha emin olmak istiyorum. Çok emin olamadım ya. Olmadı geçeceğim artık hani. Video çekerken pek odaklanamıyorum Overwatch'a. Hani sessiz olunca odaklanırım ama sessiz olursam da videonun anlamı olmaz. Kapıdan vurursa hackleyeceğim, tamam. Vurmak hani mümkün tabi. Vurmuş, bacağından vurmuş. Aynen bacağından vurmuş. Bizim adam da SS ile kapıya tutmuş. Ben de vuruyorum kapıdan hani. Şey yapıyorum. Neydi onun adı? Çok acayip odaklandığım zaman kapıdan geçenleri vurabiliyorum. Ama bir ara yapıyordum bunu, şu aralar yapamıyorum. Yani zor bir şey, bayağı refleks. Böyle acayip fokus olmanız lazım ya. Her şeyi unutmanız gibi bir şey yani. Adam A-Long'a bakıyor niyeyse. Abi wallhack varsa da niye adamları incelemiyorsun mesela? Short'a bakayım diyor. Çat. Kendinden çok emin bir şekilde indirdi adamı. X de niye kapanmıyor? Heh. Eğer adamın nerede olduğunu biliyorsa arkasına gider vurur yani. Normal. Abi bir iki tane daha bölüm olsun. İyice emin olmak istiyorum yani. Çok emin olamadım. Olmadı videoyu durdurup karar vereceğim. A'dan kimse geç. What the fuck? Kapıdan abi adam her seferinde kapıdan vuruyor ya. Şaka gibi. Ay sen baya geri döndü o. Geri döndü. Hala kapıda duruyor. Birisi gelirse diye. Arkadaşlarının yanına gidiyor, takım arkadaşlarının. Adamın skin'i falan da yok. X'e bir açıyorum bir kapatıyorum hani bir anlamak için. X şu an CT'de.
<clears throat> Reportlanması gayet normal adamın. Yani sprey sürelerine bakarsak yüksek bir lig izliyor olabiliriz. <coughs> Supreme veya aşağısı olabilir. Global olacağını çok sanmıyorum. Şu kapattım yükseği. Vuramadı bu sefer. İyi tutamadı çünkü aim'ini. Tutsa vururdu. Ya da sayıyor da olabilir. Ben mesela 1, 2, 3. Aa bak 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 bak. Nasıl sıktın sen? Ses kasamazsın ki oradan. Bak zıpladı mesela. Adam şu an karşıdaki adam çok zekice bir şey yapıyor. Bakın bu hack diyor. Bak koşacak duracak bak. Aa durmadı. Kapıda durdu yani. Yanlış yerde durdu. Karşıdaki adam Overwatch izleyen kişi yani bana yardımcı oluyor. Bak kardeş bu hack göstereceğim falan tarzı. Bak. Gelecek tam kapıda duracak. Dursana abi dursana dursana anlayacağım ben hack mi değil mi? Geri zekalı duruyor ya. Böyle kapıya çıkacak gibi duruyorsunuz. Bunu siz de oyunlarda deneyebilirsiniz. Hack olduğuna şüphelendiğiniz birisi varsa ve hep aynı yere gidiyorsa. Mesela kapıya gelin. Kapıdan tam çıkacak ama böyle durun. O adam sıkıyorsa eğer pre-fire yapıyorsa çok çok büyük ihtimal hacktir ya. Ya da böyle şey kulaklık vardır. Şu kadar kocaman <laughs> kulaklık var. Sonar headset falan bir şeyler diyorlar. 2 vs 1 kaldı. Bakalım ne yapacak. Arkasından gelebilecek tehlikelere açık değil. Info almıştır CT diye. Öldü galiba. Ölmedi. Bunun low olduğunu biliyor. O yüzden pistole geçti. Kulaklı... Tamam. Bunda bir şey yok. Sonuncusunda B olduğunu biliyordur. Bomba zaten B'de. Vuramadı. Aim zaten yok. Şu an çok kararsızım ya. Videoyu ben sanırım bir daha izleyeceğim ki. Ah Negev aldı. Negev aldı bakalım. Negev'le short tutmak. Wow, yeni meta herhalde. <laughs> Negev'le short tutuyor. Niye oraya tarıyor? Yok, kendi arkadaşını sıktı. Takım A-Long'tan gidiyor. Adam arkaya tutuyor. İlginç ya. Hızlıca geçelim şuralara. Birisi geliyor. Sesini duydu bunda. Bunda hiçbir şey yok. İşte CT'deyken erken pushlamayın. Çok erken pushlarsanız. Ama çok da erken pushlamadı adam aslında da.
Bombayı aldı, B'ye gidecek sanırım. O da iki yoktur ya. Kapıdan iki kere şansa vurdu desek. Ama buradaki SSG vuruşları ne ya? Yemin ederim karar veremedim ya. Videoyu durdurup bir daha izleyeceğim. Emin olacağım hatta. 2-3 kere izleyeceğim. Sesi de fullleyeceğim böyle ses kasılıyor mu diye. Belki adam oyundaki herkesi susturup ses kasmaya odaklanmıştır. Tüneldekini görmedi. Aynen, ben şimdi şurada bir videoyu durdurayım, bir daha izleyeyim. Hemen geri geleceğim. Geri geldim. İzledim ama hani şöyle bir şey, emin olamadım. Emin olamadım ya. Hani bazı durumlarda SSG ile falan böyle çıktığı gibi vuruyor ama oradan ses kasarsa çok iyi bir şekilde çok iyi kasarsa ve hani tecrübesi de varsa şimdi vurur. Pre-fire yapar, erken vurur. Hani hesap zaten global olduğu için, Overwatch yaptığım hesap global olduğu için iyi bir oyuncuysa yapabilir diye düşünüyorum. Onun dışında da böyle hani bomba patladıktan sonra ses kasamayacağı durumlarda, çok ses olduğu zamanlarda da vurmaya çalışmış. Emin olamadım, bir şey demeyeceğim. Erteleyelim diyelim yani. Şuna karar veremedim. Artık Mehmet kendisi izlesin yapsın. Neyse bu video bu kadar da uzun bir Overwatch videosu oldu. Eğer video hoşunuza gittiyse like yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Dediğim gibi bana oyun tavsiyesi yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.